Şimdi yine şey yapacağım da ben. Herkese merhaba. Bugün rengarenk güzel bir salata yapacağız. Hepimizin içi açılacak. Hemen başlamak istiyorum ben. Ee, şöyle semizotu almıştım taze. Önce onların böyle çok sap kısımlarından ayırarak, yani ne kadar derseniz şöyle çok kalın sapları ayırıyorum sadece. Geri kalan ince saplar hiç önemli değil. Şöyle. Ve ben kırmızı meyve kullanacağım. Siz istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz aslına bakarsanız. Taze meyve olmasını öneririm ve mümkünse kırmızı bir meyve olursa daha lezzetli olacaktır. Çilek olabilir. Ne bileyim, mevsimi geldiğinde kiraz olabilir. Salatanın gözümüze güzel gözükmesini istediğim için ben böyle renkli şeyler kullandım biraz. Böyle renkli marullar buldum. Bakın, hepimizin bildiği. Onlardan da kullanacağım biraz. Şöyle bir karıştırayım şunları. Şimdi aslında biliyorsunuz yani salata yapmak çok kolay. Ee, yemesi çok zevkli. Ee, iki tam ceviz koyuyorum. Yine tek kişilik bir salata gibi düşünebilirsiniz ya da akşam yemeğinizin yanında iki kişi için uygun büyüklükte bir salata. İki ceviz. Şöyle on beş tane kadar taze frambuaz kullanıyorum. Tazesini bulamazsanız dondurulmuş olarak alıp çözüp salatanızın içine koyabilirsiniz. Çok küçük bir parça beyaz peynir kullanıyorum. Hiç koymayabilirsiniz ama bence çok yakışıyor. Ben o yüzden koyuyorum. İstersen gelip avokadoları sen koyabilirsin. Evet, çekimin son anına Derin de e, takıl, katılmak istedi diyeyim. Avokadonun çekirdeğini nasıl çıkardığımı gördünüz mü? Böyle avokadoyu ikiye kestiğinizde çekirdek avokadonun bir yarısında kalır. O çekirdeğe hızlı bir şekilde bıçakla böyle çat diye vurursanız bıçak oraya takılır ve aynen bu şekilde çekirdek elinizde kalır. Şimdi çıkaralım. Yani bu avokado soyma işini şu şekilde yapabiliriz aslında. Bıçağı hiç kullanmadan. Gel Derincim. Şöyle keseceğim. Avokadoları Derin yerleştirecek salatamızın üstüne. Bayağı bir avokado. Yarım. Ama iyidir ve çok faydalıdır. Derin. Gel tatlım, yerleştir. Evet. Evet. Hepsini koy üstüne. Tamam. Çiçek gibi yapacakmış. Şöyle Çevireyim mi senin için? Madem çiçek gibi yapmak istiyorsun.
Neden öyle bunlar kaygan?
Avokado kaygan olur öyle.
Evet.
Ben salatalara keten tohumu eklemeyi çok seviyorum.
Neden?
Başka tohumlar, çekirdekler de ekleyebilirsiniz. Dilerseniz ay çekirdeği koyabilirsiniz mesela.
Üf. Üf. Üf.
Koyayım mı, koyacak mısın? Tamam. Evet.
Oh.
Süper Derincim.
Oy. Bu iğrenç çiçek.
Süper. Elini sil. Güzel değişik bir çiçek, yeşil. Yine nar ekşisi koyuyoruz. İki yemek kaşığı yok.
Yine.
Yine nar ekşisi koyduk.
Ya ben zeytinyağı.
Tamam, şurasına bastırarak koy, dökülmesin, olur mu? Tamam. Süper. Biraz da karabiber çekelim üstüne.
Biraz da tuz.
Tuza gerek yok çünkü peynir koyduk içine tatlım.
Ama ben
Yok. Tuzun fazlası zararlı. Şöyle gel, kapatalım videomuzu.
Keten tohumu en sağlıklıdır.
Keten tohumu sağlıklı değil mi? Evet.
Keten tohumu sağlıklıdır.
Salatamız hazır. Biz şimdi afiyetle yiyeceğiz. Size de afiyet olsun. Bu arada videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Hoşça kal. Ben karıştırmak istiyorum.
Tatlım bir dakika şu işi bir bitireyim, sen de karıştır sonra.
Anne bak ne giydim kostüm.
Hemen başlayalım.
Anne baksana Minecraft'ta kostüm.
Şimdi e, bir kap alalım. Ben buraya malzemelerimi hazırlamıştım. E, sizin için saya saya gidelim.